Merhaba, gene bir videoda beraberiz. Bugün anlatacağım çok hakikaten unutulmayacaklardan. Çünkü Discovery Channel'ın yaptığı bir çekim sırasıydı. Discovery Channel Ankara'ya geldi. Çekim yaptı 3 gün. 3 gün sonunda dediler ki seni İtalya'ya götüreceğiz. Ya beni niye İtalya'ya götürüyorsunuz? Hiç bir tüyo yok. Neden olduğunu söylemiyorlar. Ben tabii şimdi ne olacağını tabii merak ediyorum. John'a da söylemiyorlar. John da bana bir şey söyleme şeyi yok. Yani bir bilgisi yok. Dedim ya nasıl olsa gezmeye gidelim yani. Götürüyorlar, gidelim. Yalnız bunlar Toronto Üniversitesi'ndeki John Kennedy ile bu Discovery Channel ekibi iddiaya girmişler. John Kennedy beni New York'ta karşılaşmıştık onunla, Amerika'da. O 45 dakika bir takım denemeler, onun bir yöntemleri var. Görmezler ne kadar neyi yapabilir diye bir takım şeyler var. Onları denemeler yapıyor. 45 dakikalık denemeyi hemen hemen 3 saate çıkarttı. Ve ne derse ben yapınca hiçbir hata yapmadan ağlamaya başladı. John ne oldu? Neden ağlıyor? İngilizce de bilmiyorum, anlayamıyorum. John dedi ki, diyor ki dedi, 40 seneden beri görme engellileri ben sınava tutuyorum. Neyi ne kadar yapabilirler diye hepsini araştırıyorum. Bir gün benim istediğim gibi mutlaka vardır dünyada, önüme çıkacak. Şu anda önümde diye duygulanmış. Ben yani şaşırdım. Ya milyonlarca vardır dedim yani niye olmasın? Her isteyen bir şey yapmak istiyorsa yapar. Bu kesin bir şey.
Neyse, iddiaya girdikleri şey bu. Şimdi İtalya'nın Floransa meydanı. Orada 600 sene evvel Filippo Brunelleschi diye bir mimar. Onun öyküsü var ama ben tam okumadım, bilemiyorum. Bir delikten bir binaya mı bakmış, bir şeyler var. Tam olarak bilmediğim için size anlatamıyorum da. O kişi üç kaçışlı perspektif olan binalar yapmış. Dini binalar. O Discovery Channel'ın ekibi de çekim yapıyor aynı anda. Belgesele ekleyecekler. İşte o Harvard Üniversitesi falan hepsini onlar zaten şey yaptılar. Hepsi var YouTube'da. O belgesel var. Orada şey demiş ki bizim Toronto Üniversitesi'ndeki John Kennedy, bu binayı anadan doğma görmese de Eşref çizer. Çünkü beni araştırma yaptıktan sonra emin olmuş. Bu binayı çizer. Onlar demişler ki gören adam çizemiyor. Nasıl çizecek falan. Yok, o çizer demiş. Bana bir maket elletti. Elledim. 8 köşeden oluşan bir böyle bir ne derler ona yuvarlak şeklinde bir silindir biçiminde bir bina. Ama 8 köşeden oluşuyor. Bir üstten bir duruyorsun, bir de alttan yukarı bakıyormuşsun gibi 3 boyut ayrı ayrı çizer misin? Ben John tabii tercüme ediyor da ben çizerim dedim. Bir sandalye masa koymuşlar. O şey doldu böyle o meydan. Hiç kimsede çıt yok. Birinciyi çiziyorum, ses yok. İkinciyi çiziyorum, ses yok. Üçüncüyü çiziyorum, ses yok. Dedim ki ben rezil oldum. Benden ne bekliyorlar acaba? Ben yapamadım falan diye böyle düşünüyorum. Son çizgiyi alttan birleştirdim. Kıyamet koptu. Allah, bravo bravo, saldırdılar. Ne oluyor dedim ya. Ne yaptım ben? John Kennedy orada bir şey bağırır gibi böyle yüksek sesle bir şey söylüyor İngilizce. John'a diyorum ne diyor? Bana söylüyor John. Şu anda burada gördüğünüz bu olay, Eşref'in çizdiği bu şekil 600 sene sonra bir anadan doğma görmez olarak hiçbir resim dersi almadan, herhangi bir teknik bilgisi olmadan Bu binayı çizebilen dünyada tek insan şu anda gördüğünüz diye insanlara bağırıyormuş. Şimdi nasıl gurur duymayayım? Yani tamam, ben üç kaçışlı perspektifi bilmiyorum. Ama resimlerimde kullanıyormuşum. O binayı elletince ben çözdüm zaten. Ve orada tarihe geçtim. Benim için, Türkiye için büyük gurur bence. Mutluyum yani. Kendimi ne kadar da övmeyi sevmesem de yaptım yani, bu başardım o binayı çizmeyi. Evet. Şimdi mesela siz de merak ediyorsunuzdur. Şimdi şu kağıdın bir tanesini alayım da. Kağıdımızı, ha bir dakika, şu şeyde görünür, sizin göreceğiniz gibi yapalım gene aynı şeyimizi. Evet. Kameramız. Bu gılık gılık ediyor ama ne demek istediğini anlamıyorum tabii de. Şimdi kağıdımızı takalım. Hangi kalemle çizelim? Böyle durduğuna göre siz görüyorsunuz. Şimdi o binayı ben nasıl çizeceğim? Ortadan, yani düzden bakışı çizeceğim. Düzden bakış çizeceğim. Şimdi başlıyorum çizmeye. Şu kadar mesafe yapalım da mesafeyi de ayarlayalım bari. Bu da böyle kolay olmuyor çizmek ama yapacağım yani. Biraz yamuk da olsa olacak o. Şu tarafta bir tane daha çizeceğim. Şöyle çevireyim de bari. Şöyle çevireyim. Daha kolay erişebilirim şuradan.
Şu 3. Şuradan çizsem olabilir. Oynama. Oynadı. Artık ne yapalım? Şöyle çevirelim gene. Evet. Şimdi bakalım. Şu biraz yüksek olacak. Şurası olacak. Bak o olmadı bu. Şimdi biraz dengeli olmadı. Ben bir tane daha çizeceğim. Çünkü hoşlanmadığım bir şeyi kesinlikle isterse 1000 tane uğraşayım gene bıkmam. Zaten bu sabrımın sonucunda bu sanatı yapabildim. Şimdi başka türlü çizeceğim. Dur bakalım bu sefer yapabilecek miyim? Haydi Eşref, bir tane kaldı. Biraz yanda kaldı ama şimdi bu tarafa geçsem neyse. Acaba çizebilir miyim diyorum ama neyse bakalım bir daha deneyeyim. Ya. Çünkü düz çizmem gerekiyor. Nasıl düz çizeceğim? Bakıyorum da. Vallahi biraz yamuk da olsa. Ha, biraz daha şimdi daha bir güzel oldu. Tamam, bu daha bir güzel oldu. Şimdi şunu biraz yükseltiyoruz. Şurada birleştiriyoruz bu binayı. Biraz vakit aldı ama yani kolay değil öyle lap diye çizmek. <laughs> Evet. Şimdi böyle. Evet, burası da burayı uzatıyoruz. Burayı biraz uzatıyoruz. Bura biraz kısa kalıyor. Bura. Tamam, burası da böyle. Evet.
Heh. Evet. Şimdi bu şuradan bir tepe görünüyor ama şurada şunun şöyle ortası şurası. Buradan bir geliyor. Buradan bir tane geliyor. Şimdi buradan bir tane geliyor. Evet, böyle geliyor. Bir de buradan böyle geliyor. Hı. Tamam. Allah Allah. Bu oldu mu acaba düz ya? Kontrol edelim düzlüğünü bakalım. Şöyle. Alt tarafı biraz dar oldu. Ama orada <laughs> hiç hata yapmadım. Burada niye yaptım bilmiyorum. Şöyle. Bu. Yani bunu çizdim orada. Bu ortadan görünüş. Yani artık düz mü çizdim bakıyorum ama 3 kaçışlı denmesi şu bir, buradan bu tarafa bir, buradan bu tarafa 2. Bir de şurası var. 1, 2, 3. 3 kaçış böyle oluyormuş binanın. Ama bunun tabi bu tarafıyla bu tarafı düz geldiği için duvarı göremiyorsunuz. Çünkü böylesine bakıyoruz. Yukarıdan baktığımız zaman ne oluyor o zaman ya? Yukarıdan bakınca. Bir bakalım. Mesela küçük bir tane yukarıdan görünüş yapalım. Nasıl olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Heh. Şimdi bunun ortası. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Heh.
Yukarıdan dik baktığınızda bunu görüyorsunuz. Yandan bakınca düz böyle. Ama bu aşağı veya yukarıya bakış açınızla bu binanın görüntüler değişiyor. Onun için hepsini tabii burada çizersem vakit alır size göstermek için. Yani bu şekilde çizim yapmıştım. Evet, size gösterdim. Şimdi beni görün bir dakika. Ondan sonra bir dakika değil yani 2 saniye. Şimdi yaptığımız eseri. Aboneliğinizi bekliyorum. Destek olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler şimdiden.